Felsefe Derslerim kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Din felsefesi dersiyle tekrar sizlerleyiz. Bu bölümde biz din felsefesinin ne olduğunu, din felsefesinin temel kavramlarını, teoloji ve din felsefesi arasındaki farkı, din felsefesinin konusu ve problemlerini, Tanrı'nın varlığıyla ilişkili görüşleri ve son olarak da insan ve hayatın anlamı kavramı üzerinde duracağız. Din felsefesi nedir sorusuyla dersimize başlayalım. İlk olarak şunu bilmeliyiz. Din felsefesi de tıpkı varlık, siyaset, sanat, bilgi, etik gibi diğer felsefi disiplinlerden biridir. Yani felsefenin dini konu alan dalıdır. Dinin temel kavramları ve inancın felsefi boyutlarını akılla temellendirmeye çalışır din felsefesi. Din felsefesi dinden farklı olarak inanmayı destekleme veya reddetme amacı da taşımaz. Felsefe dini konu edinirken onun üzerine, yani din üzerine eleştirel, akılcı, bütüncül bir bakış açısı geliştirir. Din felsefesi konusunda ortaya fikir atan filozoflar genellikle rasyonel, objektif, kapsayıcı ve tutarlı bir tutum sergilerler. Filozofların dine rasyonel açıdan yaklaşmaları, dinin temel iddialarının akla dayalı olarak açıklaması için önemlidir. Arkadaşlar, hayatın her yanı ile ilgilenen din ile felsefe konu ve problemleri itibariyle aslında yan yanadır. Fakat alanları birbirinden ayrıdır. Din ve felsefe ilişkisi felsefe tarihi boyunca filozoflar tarafından tartışılan bir konu olmuştur. Orta Çağ bu tartışmanın en yoğun şekilde yapıldığı dönemdir. Din felsefesinin ne olduğunu ortaya koyduktan sonra bu felsefe alanında bizi karşılayan kavramlara bir bakalım. Bu kavramlar din, tanrı, peygamber, vahiy, fıtrat, ibadet, mucize, iman, inanç, yüce ve kutsal kavramlardır. Din felsefesinin temel kavramlarından ilki dindir. Din, insan ve evren hakkında bilgi veren, toplumsal yaşama kurallar koyan bir inanç sistemidir. Kural koyması bakımından din normatif bir sistemdir arkadaşlar. Diğer bir kavramımız Tanrı. Evrende var olan her şeyin yaratıcısı olduğuna inanılan, öncesiz ve sonrasız olarak kabul edilen yüce varlık Tanrı'dır. Diğer bir kavramımız peygamber. Tanrı'nın dini bilgileri ya da vahyi insanlara aktarmak için seçtiği kutsal kişiler veya elçiler peygamberdir. Burada vahiy kelimesi geçti. Hemen vahye bakalım. Vahiy, Tanrı'nın peygamberler vasıtasıyla insanlara gönderdiği kutsal ilahi mesajların adıdır. Din felsefesinde karşımıza sık sık çıkan bir kavram var: fıtrat. Arkadaşlar, fıtrat hem ruhi hem de fiziki bakımından insanın yaratılışından gelen özellikler, dış etkenler ile bozulmayan yapı, yani yaratılış özelliği demektir.
İbadet ise Tanrı'ya saygı ve tapınmanın ifadesi olarak belirli zamanlarda tekrarlanan davranış veya ritüellerdir. Yani ibadet bir eylemdir. Mucize kavramına baktığımızda biz onun doğa yasalarına aykırı olduğunu, insan aklının ölçülerini aşan olağanüstü olaylar olduğunu biliyoruz. Yani mucize bizim aklımızın sınırlarını biraz aşmakta. İman kavramı ise dinin ortaya koyduğu doğrulara koşulsuz inanmaya, yürekten bağlanmaya denir. Duyusal olanın ötesine yönelik şüphesiz bir şekilde kabul etme durumudur iman. Aslında iman bir anlamda emin olma durumudur. İman kalpte ortaya çıkan bir güvendir. İnanç dediğimiz şey ise bir düşünceye çok sağlam bir şekilde içten bağlı bulunma, güvenle onu doğru sayma, ona inanmadır arkadaşlar. Yüce kavramı ihtişamlı, heybetli, görkemli, ulu gibi anlamlara gelir. Karşısında korku ve saygı duygularının hissedildiği varlık yücedir. Din felsefesinde bu varlık Tanrı'dır. Ve son kavramımız kutsal. Tanrı tarafından değerli kılınan her şey din felsefesi için kutsaldır. Örneğin ibadethaneler kutsaldır. İbadet ritüelleri kutsaldır. Çünkü bunlar Tanrı tarafından kutsanmıştır. Temel kavramlarımızı verdikten sonra teoloji yani ilahiyat ile din felsefesi arasındaki farka bir bakalım. İlk olarak teolojiden başlayalım. Arkadaşlar, teoloji belli bir dini konu edinen, bakın tek bir din ve bu dinin konularını açıklamaya çalışan disiplindir. Bu din Hristiyanlık olabilir, Musevilik olabilir, Yahudilik olabilir, İslamiyet olabilir ya da daha farklı ilahi olmayan dinlerden olabilir. Ateşperestlik, putperestlik gibi herhangi bir dini konu edinip bu konu edindiği dinin kurallarını açıklayan şey ilahiyattır. Her din açıklamalarını inandığı kutsal kitaplarına, peygamberlerinin bildirdiklerine ve din büyüklerinin yorumlarına dayandırır. Teoloji bu çerçevede temellendirdiği dini öğretiyi dogmatik ve otoriteye bağlı olarak kabul eder veya yaymaya çalışır. Bu nedenle konularına taraflı bir şekilde yaklaşır. Yani teoloji, diğer bir adıyla ilahiyat her zaman yanlıdır arkadaşlar. Kendi tarafına doğru çeker. Dogmatik olduğu için eleştiriye de yer vermez. Teolojinin temel amacı belirli bir dinin anlaşılmasını sağlamak ve inananların inançlarını güçlendirerek insan hayatını düzenlemektir. Din felsefesine baktığımızda ise din felsefesi belli bir dini değil, genel olarak din olgusunu, Dinin kavramlarını, temel iddialarını, insan yaşamındaki yerini akla dayalı olarak açıklamaya ve sorgulamaya çalışır. Din felsefesi özgür düşünmeyi ve sorgulamayı temel alır. Bakın dikkat edin, teolojide böyle bir şey yoktu. Bu bakımdan din felsefesinin bir otoriteye bağımlılığı da yoktur. Ayrıca din felsefesi dini yaymak gibi bir amaçla gütmez. İnsanları daha inançlı ya da daha inançsız yapmaya da çalışmaz. Bu nedenle bütün dinlere olan mesafesi eşittir arkadaşlar. Yani din felsefesi dinler söz konusu olduğunda tarafsızdır. Ayrıca din felsefesi insan yaşamını düzenleyecek kurallar koymayı da amaçlamaz. O halde din felsefesinin amacı ne? Arkadaşlar, din felsefesinin amacı inanç, tanrı, vahiy, hayatın anlamı gibi konuları akıl temelinde açıklamaktır. Teoloji ve din felsefesi karşılaştırmasını yaptıktan sonra din felsefesinin konusuna ve ilgilendiği problemlere bir bakalım. Din felsefesi belli bir dine karşı çıkış veya ondan yana olma gibi bir tavrı içermez. Din felsefesi felsefenin din üzerine rasyonel, tutarlı, kapsamlı olarak düşünmesidir. Yine din felsefesi dinin ilke veya kavramlarını anlamaya çalışır. İnceleme alanı ilahi ve ilahi olmayan bütün dinlerdir. Din felsefesinin konusunu daha iyi anlamak için onun bazı problemlerini incelemekte fayda var. Örneğin Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu problemi, evrenin yaratılışı problemi, vahyin imkanı, ruhun ölümsüzlüğü gibi problemlere göz atmak lazım. Tanrı'nın varlığına ilişkin görüşlerle devam edelim. Arkadaşlar, bu konuda filozofları ve onların düşüncelerini 3 kategoride inceleyebiliriz. Birinci grupta evet Tanrı vardır diyen filozoflar. İkinci grupta hayır Tanrı yoktur diyen filozoflar ve üçüncü grupta ise Tanrı'nın varlığının veya yokluğunun ispatlanamayacağını savunan filozoflar. Birinci grup filozoflara, yani Tanrı'nın varlığını kabul eden, evet Tanrı vardır diyen filozoflara bir bakalım. Bu bölümde yer alan filozoflar veya görüşler Tanrı'nın varlığını kabul etmelerine rağmen Tanrı'nın nitelikleri veya evrenle ilişkisi konusunda birbirleriyle farklılaşır. Örneğin teizm, bütün varlıkların yaratıcısı olan bir Tanrı'nın var olduğuna inanır. Bu yaklaşıma göre Tanrı ezeli ve ebedidir. Tanrı dünya ve insanlar ile sürekli ilişki içerisindedir. Yani Tanrı evrene her an müdahale etmektedir. Teizm içerisinde monoteizm ve politeizm gibi görüşler de vardır.
Monoteizm tek tanrıcılık demektir. Bu görüşteki filozoflar evrende tek bir tanrının olduğuna inanırlar. Yani tanrının birliğine inanırlar. Politeizm ise çok tanrıcılık demektir ve bu görüşü savunanlara göre evrende tek bir tanrı değil, tanrılar vardır. Mesela eski Yunan düşüncesine baktığımızda antik Yunan'da biz çok tanrılı sistemi görmekteyiz. Xenofones, Sokrates, Platon, Descartes, Farabi, İbn Sina, Elkindi, İbn Rüşd teist filozoflara örnektir. Teizmin bir benzeri olan deizme bakalım şimdi. Deizm evrenin Tanrı tarafından yaratıldığını kabul eder. Fakat teizmden farklı olarak Tanrı'nın dünyaya hükmedebileceği inancında değildir. Yani Tanrı evreni yaratmış ve sonra geri çekilmiştir. Evrene değişmez kurallar koymuştur. Herhangi bir kitap veya elçi göndermemiştir. Aristo, Locke, Rousseau ve Voltaire bu akımın temsilcileridir. Teizm hem Tanrı'yı hem dini kabul ederken deizm Tanrı'nın varlığını kabul ederek dini reddeder. Yani deistler aslında kutsal kitap, peygamber, vahiy, mucize gibi kavramları da kabul etmez. Çünkü deistlere göre Tanrı evreni yarattıktan sonra geri çekilmiştir ve evrene asla müdahale etmemektedir. Bir diğer görüşümüz panteizm, tüm tanrıcılık demektir. Tanrı ile evreni bir, aynı ve özdeş kılan bir anlayıştır. Bu anlayışa göre Tanrı evrenden ayrı ya da bağımsız bir varlık sahibi değildir. Aksine Tanrı doğada, nesnelerde, her yerde ve her şeyde vardır. Tanrı her şeydedir. Her şey Tanrı'dadır. Panteist görüşe göre Tanrı eşittir evren, evren eşittir Tanrı'dır. Bu bakımdan Tanrı evrenin de kendisidir. Evrende var olan her şey aslında bir bütün olarak Tanrı'yı oluşturur. Tanrı evrendeki bütün varlıkların toplamıdır. Plotinos, Bruno, Spinoza gibi filozoflar bu akımın temsilcileridir. Panteizmin biraz daha değişik bir versiyonu var arkadaşlar. Buna pananteizm ya da panenteizm denir. Panteizm her şey Tanrı'dır derken pananteizm her şey Tanrı'dadır der. Yani pananteizme göre Tanrı ile evren bir değildir. Bu anlayış aslında çift kutuplu bir Tanrı anlayışıdır. Tanrı'yı soyut, mutlak ve değişmez gibi yönleriyle evrenin üstünde, yani evrenden aşkın, somut, göreli ve değişen yönleriyle evrenin içinde, yani içkin görür. Pananteizm Tanrı ve evreni özdeş bir aynı şey olarak kabul etmez. Var olan her şeyin Tanrı'da anlam bulduğunu iddia eder. Evrendeki her şey Tanrı'nın hücreleri gibidir. Yani varlık Tanrı'dan südur etmiştir, taşmıştır. Evren onun bir parçasıdır. Asla tamamı değildir. Whitehead, Hegel, İbnül Arabi bu görüşü temsil eden filozoflardandır.
Şurada bir not verelim. Panteizm ile panenteizm arasındaki önemli fark, panteizmde her şey Tanrı'dır. Panenteizmde ise her şey Tanrı'dadır. Yani Tanrı'dan südur etmiştir, Tanrı'dan meydana gelmiştir. Ve ruhun tek amacı oluştuğu Tanrı'ya geri dönmektir. Bunun da yolu tek evrensel yasa olan tekamülden, yani evrimden geçer arkadaşlar. Tanrı'nın varlığını kabul eden görüşleri şöyle sayısalcı arkadaşlar için kümeler mantığıyla da ifade edelim. Teizm için Tanrı evreni yaratmıştır ve hala evrenin işleyişine müdahale etmektedir. Deizmde ise Tanrı evreni yaratmıştır fakat artık onunla ilgilenmemekte, işleyişine de müdahale etmemektedir. Panteizmde ise Tanrı ile evren aynıdır. Yani ikisi bir kümedir arkadaşlar. Panenteizmde ise Tanrı evrensel küme iken evren onun bir alt kümesidir diyebiliriz. Şimdi sırada Tanrı'nın varlığını reddedenler var. Tanrı'nın varlığını reddeden görüşlere biz ateizm deriz. Bu görüşü savunan kişiler de ateist olarak nitelendirilir. Peki ateizm yani Tanrı tanımazlık nedir? Ateizm, teizmin tam zıttı, tam karşıtı olup Tanrı'nın olmadığını savunan bir görüştür. Ateizme göre Tanrı ve din insanın düşünce gücünün bir ürünüdür. Evreni oluşturan maddenin öncesiz ve sonsuz olduğunu belirten ateistler, evrenin Tanrı tarafından yaratılmamış olduğu tezini ortaya koyarlar. Dolayısıyla dinsel bir yaşantıyı benimsemezler. Temsilcileri arasında Karl Marx, Leibniz, Lamettrie, Holbach, Nietzsche ve Sartre vardır. Bunlar evrendeki yetersizliklerden, kusurlardan, kötülüklerden yola çıkarak Tanrı'nın yokluğunu ispatlamaya çalışmışlardır. Ve bu ünitemizin son konusu arkadaşlar, Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun bilinemeyeceğini öne sürenler. Tanrı'ya ilişkin bir bilgiye sahip olunamayacağını, Tanrı'nın var olduğunun ya da var olmadığının kanıtlanamayacağını ileri süren bu felsefi öğretiye agnostisizm ya da bilinmezcilik denmektedir. Agnostik filozoflar Tanrı'nın olduğunu ya da olmadığını ilke olarak bilemeyiz derler. Onlara göre arkadaşlar biz Tanrı vardır ya da yoktur bunu bilemeyiz çünkü bu konuyla ilgili bilgilerimiz sınırlıdır. Örneğin sofistler Tanrı'nın varlığının ya da yokluğunun bilinemeyeceğini öne sürmüş. Yine Protagoras tanrılarla ilgili olarak onların ne var olduklarını ne de var olmadıklarını bilebilirim. Çünkü bu konuda bilgi sahibi olmak için insan yaşamı çok kısa. Yine tanrıların duyularla algılanamaması gibi birçok engel var demektedir. Huxley, Spencer ve Pascal bu akımın temsilcisidir diyerek dersimizi burada noktalıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşünceye dek iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.